Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Zerocraft oynuyoruz ve Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bu sunucuyu tanıtacağım. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce sunucumuzda minyonlar, çiftçiler hepsi vardır. Kazıcı minyon, besleyici minyon ve arkadaşlar minyonlar 20 tane falan koyabiliyoruz. Kolayca kasılabiliyoruz. VIP'ler falan hepsi çok ucuz. Güzel bir sunucu yani. Ben bir haftada 2.5K aldım. Onu size ben size linkini atacağım. Bu arada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah like atmayı unutmayın. Kesinlikle madencilik. İkincisi de satış var mı? Bunları yaparsanız siz sunucunun en iyisi olabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir iki haftada bu kadar geliştim. Şimdi sunucuyu spam tanıtayım. Gördüğünüz gibi spam böyle. VIP'leri falan tanıtacağım şimdi birazdan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 50 kredi. En düşüğü 50 TL'den başlıyor arkadaşlar. 50 kredi zaten çok ucuz. Ve serverımızda arena, PvP ve diğer şeyleri falan vardır. Mesela çok değişik aktiviteleri vardır. Bunları kırarak eğlenebilirsiniz. Sunucuda etkinlikler de bulunuyor. Her saat 20.00'da yeni etkinlikler başlıyor. Var kasalar böyle arkadaşlar. Ve video bu kadardı. İnşallah sunucuya gelip siz de bu oyuna katılmak istiyorsanız aşağı IP adresini bırakacağım. Görüşmek üzere.